Aracımız Audi A4 2023 model. Açtığımız özellikleri çok kısa anlatacağım. Trabzon'dan Ankara'ya giderken Çorum'da yol üstü açtık. 06 plaka ama. Aracı kilitliyorum. Bakın şu animasyonlarımız RS animasyon oldu. Böyle bakın sıralı kapandı. Açarken de gördüğünüz gibi sıralı açıldı. Bu RS animasyonumuz. Abi biraz araca yaklaşır mısın? Kablosuz CarPlay'i de göstereyim. Girmen şart değil abi. Buradan da çeker. Şimdi başka bir özelliğimiz şurada bakın farda artık oto yazıyor. Uzun far asistanını açtık. Bakın şöyle göstereyim.
Güney yönünde ilerleyin. Ardından sağa dönün.
Şöyle ileri basıyorum. Bu far, uzun far asistanı karanlıkta artık şey yapacak. Karşıdan gelen araç yoksa otomatik uzun farı açacak akşam karanlığında ve birisi karşıdan geldi mi kapatacak. Ve diğer özelliğimiz de kablosuz CarPlay. Normalde abimiz buradan kablo bağlayarak ya da şuradaki Type-C kabloyu bağlayarak CarPlay'e bağlanıyor. Şimdi kablosuz oldu. Gördüğünüz gibi hatta yol tarifi de aldık denemek için. Çok efsane, güzel. Bu özellikleri aracın hiçbir yerinde delme kesme yapmadan şuranın OBD soketinden bağlanıp bilgisayarda açıyoruz. Türkiye geneli 25 ilde şubemiz var. Yaptırmak isteyen arkadaşlar videoya ekleyeceğim WhatsApp hattından aracınıza özel broşür isteyebilirsiniz. Herkesi bekleriz.